Evet arkadaşlar, günaydınlar. Neredesin hafta sonu? Bugün yine Ölüdeniz'de görüyorsunuz. Bakalım. Geldik nasibimizi kovalamaya. Tam şu noktadan dışarıya çıkacağız. Arka tarafta bir tane büyük yat var. Katamaran var. Onun açığında avlanacağız. Mekan da verdik artık. Yapacak bir şey yok. Buyurun gelin. Bas sporu harika. Görüyorsunuz. Boğaza gideceğiz diye çabalıyoruz. Tam denizin ortasında kaldık. Kürekle gidiyoruz. Kocamanı görüyor musunuz mu? Az önce geldi. Takribi var ya 2,5 bandında. Maşallah. Evet arkadaşlar, saat 8:10 geçiyor. Boğaz'dan geriye dönüyorum. Güzel bir av oldu. Güzel bir tane aldım. Sonra göstereceğiz bakalım. Arkadaşlar tekrardan günaydınlar. Şuradan karşıdan çıktım. Şöyle kıyıdan kıyıdan hem gezerek geldim. Boğaz'da bir av yaptım. Tam da arka tarafa çıktığı yerde. Zaten bahsettim. Dalgıç teknesinin hemen biraz açığında avlandım bugün. Güzel bir avdı. Ve sonucu size göstermek istiyorum. Oo. Görüyorsunuz takribi yani straforo çapraz boy geliyor. 2-2,5 kilo bandında bir güzel akyamız var. Herkese rastgele. Akya yavaştan başladı. Teknemiz yine Sansi kıyısına bağlı. Beni takip etmeyi unutmayın.